Herkese merhaba. Bugün destek ve hareket sistemi ile ilgili test çözeceğiz. Önce testleri çözeceğiz. Başlayalım. Aşağıdaki verilen kemiklerden hangisi kısa kemiktir? Göğüs kemiği, kaburga kemiği, bilek kemiği ve kaval kemiği. Kaburga, göğüs kemiği yassı kemiktir. Kaburga yassı kemiktir. Kaval kemiktir ama bilek kemiği kısa kemiklerin örnektir. Ve doğru bulduk. Aşağıdaki verilenlerden hangisi kol ve bacakların hareket ettirilmesinden etkili değildir? Hareket ettirilmesinden kemikler, düz kaslar, çizgili kaslar, eklemler. Hangisi etkili değildir? Mesela kol ve bacaklarımızı etki etmesi için kemikler etki eder. Yoksa kemiklerimiz olmazsa hareket ettiremeyiz. Çizgili kaslar etki eder. Eklemler eder ama düz kaslar zaten kollarımızda yok ki etki etsin. Ondan dolayı cevabımız burada. Aşağıdakilerden hangisi iskeletin vücudumuzda hayati organ koruyan kısımlardan biri değildir? İskelet neyi korur? İskelet kaburgalar kalbimizi falan korur. Kaburga koruyor. Kafatası beynimizi koruyor. Omurga da koruyor ama uyluk kemikleri bir yerimizi koruyor mu? Bacağımızdan normal bir kemik. Korumuyor bir yerimizi yani de. Aşağıdaki verilen kemiklerden hangisi gövde iskeletinde bulunmaz? Gövde. Gövdemize kısacası yani kaburga bulunur. Omur bulunur. Uyluk bulunur mu? Ama yani gövde olarak demişse gövde iskeletinde bulunmaz. Bakalım. Gövde iskeletine göre uyluk kemiği bulunmaz. Gövde iskeletinde omur var. Kaburga var. Göğüs. Göğüs kemiği. Göğüs kemiği yok. Pardon arkadaşlar. Pardon.
Cevabımız A. Ben demiştim kuyruk kemiği, sonuncuya işaretledim yanlışlıkla. Yanlışlıkla işaretlemiş olduk. Elimiz değdiği için. Ama cevabımız A. Kemiğin enine kalınlaşmasını ve onarımını aşağıdakilerden hangisi sağlar? Kemiğin enine kalınlaşmasına. Kaval kemiği hangisi sağlar demiş. Kaval var. Kemiğin büyümesi ne alakası var? Kaburganın ne alakası var? Bileğin ne alakası var ama kemik zarı sayesinde. Aşağıdaki organlardan hangisinin çalışmasında kaslar etkili olmaz? Bağırsakta, kalpte, midede ama beyinde yok. Midede kas var, kalpte var, bağırsakta var ama beyinde yok. Beyinde. Yukarıdakilerin hangisi tüm kemikler için ortak özelliktir? Sarı ilik bulundurma, kırmızı ilik bulundurma, mineral madde taşıma. 3 hepsi için uygundur. Arkadaşlar 7. sorudayız şimdi. Hangisi ortak özelliktir bütün kemikler için? Yalnız 2 demiş. Şıkları eleyerek gidelim. Yalnız 2. Kırmızı ilik bulundurma. Hayır, o bazılarında var, bazılarında yok. Yalnız 3. Mineral de madde taşıma. O hepsinde olmayabilir, bilemeyiz. Ama 1, 2 ile 3 kırmızı ilik bulundurma, mineral madde taşıma hepsinde ortak özelliktir. 2'ye doğru, 3 de doğru ama yalnız 3 değil, 2 de var. Yani cevabımız Ceyhan. 8. sorumuz, kafatası kemiği dış etkilere karşı hangi organımızı korur? Kafatası neyi korur? Beynimizi korur. Yani Bursa. Felç olan bir insanın yaşamında aşağıdaki faaliyetlerden hangisi aksar? Felç olan bir insanın hangisi aksar? Sindirim yapma hayır. Büyüme hayır. Solunum yapma ama hareket yapma aksar. Yani cevap D. 10. sorumuz yani son sorumuz. Düşme, çarpma, zorlama gibi sonucunda oluşan kemiklerde çatlamalar aşağı kısımların hangisi tarafından onarılır? Tabii ki de kemik iliği değil, sıkı kemik değil, kemik kıkırdağı değil, kemik zarı tarafından olur. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Görüşmek üzere. Soru çözümümüz bitti.